Hadi bakalım.
On binlerce mağdur ve ekonomiye verdiği milyarlarca liralık zarar hiç unutulmadı ve unutulmayacak. Yaralar zor da olsa sarıldı. Yargı o dönemi soruşturmaya başladı. Her şey Refah Partisi'nin sandıktan birinci parti çıkmasıyla başladı. Sonrasında adliye yıl açılışında şeriat ve laiklik gündeme taşındı. 2 hafta geçmemişti ki bu defada TÜSİAD'ın açıklamaları gündeme oturdu. TÜSİAD erken seçim talebini dile getirdi. Gerekçeleri ise ekonominin kötüye gitmesiydi. 23 Ekim 1996'da meydana çıkan aczimendelerle işin boyutu başka bir yöne kaydırıldı. 2 ay sonra da Fadime Şahin olayı patlak verdi. 3 Kasım'da meydana gelen Susurluk kazası ve Erbakan'ın bu olay için fasafiso demesi kendisini siyasi anlamda etkiledi. Tarih 7 Aralık'ı gösterirken Ankara DGM Savcısı Nuh Mete Yüksel, Başbakan Erbakan, Çalışma Bakanı Necati Çelik de bazı milletvekilleri hakkında suç duyurusunda bulundu. Medyada da ard arda çıkan Taksim'e cami, Ayasofya ibadete açılacak, 500 tarikat, 5000 şeyh, defileler yasaklanıyor gibi manşetler askerleri de harekete geçirdi. Bu olaylar üzerine yüksek rütbeli subaylar Gölcük'te irtica toplantısı gerçekleştirdi. Tarihi MGK'ya bir ay kala artık manşetler iyice irtica haberleriyle süsleniyordu. Star muhabiri Işın Gürel saldırıya maruz kaldı. Bekir Yıldız tutuklandı, mahkum edildi. Ertesi gün önce Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı, siyasi partiler kanununa aykırı davrandığı için Refah Partisi'ni uyardı. Ardından dönemin başsavcısı Vural Savaş, Erbakan'ın ülkeyi iç savaşa sürüklediğini ileri sürdü. Demokrasiye balans ayarı tanklarla yapıldı. Bu çerçevede Ankara Sincan'dan tanklarla geçiş yapıldı. 4 Şubat'ta Sincan'da askerler 20 tank ve 15 zırhlı araçla geçiş yaptı. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Güven Erkaya, irtica PKK'dan daha tehlikeli dedi. Şubat ayının başlarında dönemin ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz, Türkiye kaosa gidiyor, güç birliği yapmaya hazırız açıklaması yaparken Refah Partisi düzeni silahla değiştirecek beyanını verdi. 5 Şubat'ta Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Başbakan Erbakan'a birkaç mektup gönderdi. Başbakan Erbakan karşılığında orduda Demirel de bizden çok memnun dedi. Ancak 5 Şubat'ta Demirel'in gönderdiği uyarı mektubu her şeyi özetliyordu. 11 Şubat'ta şeriata karşı kadın yürüyüşü Ankara'da yapıldı. Korku senaryoları ile ilgili her gün ekranlarda haberler yapılıyor, gazetelere manşetler atılıyordu. Muhalefet, sendikalar, iş dünyası aynı korkudan bahsediyordu. O korkunun adı irticaydı. Ve tarih 28 Şubat 1997. En uzun Milli Güvenlik Kurulu toplantısının ardından Başbakan Necmettin Erbakan'a yapılan baskılar iyice arttı. O MGK'da 1000 yıl sürecek denilen süreç için önemli bir viraj dönülüyordu. Gazeteler günlerdir birinci sayfalarında işaret ettiği tarihi MGK toplantısı yapıldı. Alınan kararlar hükümete indirildi. Laiklik konusunda yasaların uygulanması istendi. 4 Mart'ta Başbakan Erbakan MGK kararları yumuşatılmazsa imzalamayacağını söyledi ve imzalamadı.
13 Mart'ta 5 günlük direncin ardından Başbakan Necmettin Erbakan MGK kararlarını imzalamak zorunda kaldı. Erbakan daha sonra bu kararları imzalamadığını, sadece ön yazı imzaladığını söyledi. MGK kararlarını uygulama komitesi kurularak ülke çapında irtica avı başlatıldı. 21 Mayıs'ta Yargıtay Başsavcısı Vural Savaş, ülkeyi iç savaşa sürüklediğini söyleyerek Refah Partisi'nin kapatılması için dava açtı. Olayları fişlemeler takip etti. Akademisyenler, subaylar ve yöneticiler görevlerinden uzaklaştırıldı. Meslek liselerinin ortaokul kısımları kapatıldı. Bazı öğrencilerin üniversitelere girişi katsayı uygulamasıyla engellendi. 3 Haziran'da Susurluk davası 7 ay aradan sonra DGM'de başladı. 7 Haziran'da Genelkurmay, irticai faaliyetleri desteklediğini iddia ettiği firmalara ambargo koydu. 10 Haziran'da Anayasa Mahkemesi, Yargıtay ve Danıştay Başkan ve üyeleri Genelkurmay Başkanlığı'na çağrılarak kendilerine irtica konusunda briefing verildi. 18 Haziran'da Necmettin Erbakan Başbakanlıktan istifa etti. İstifasının nedeninin Başbakanlığı Tansu Çiller'e devretmek olduğunu belirtti. 19 Haziran'da Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, hükümet kurma görevini o sırada arkasında Türkiye Büyük Millet Meclisi çoğunluğu olan DP lideri Tansu Çiller'e vermeyip ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz'a verdi. 30 Haziran'da Mesut Yılmaz, Bülent Ecevit ve Hüsamettin Cindoruk'la birlikte Anasol D hükümeti kuruldu.